Ben yapmaya hazırım. Yeter ki sen yaşa. Sana yardım edecek olan o beyle bile evlenmeye razıyım.
Zavallı babacığım, benim fedakar babacığım.
Aman yarabbi, ne yapsak acaba? Çabuk telefona koş, bir doktor çağır çabuk. Gel kızım, yardım et de yatağa yatıralım babanı. Anneciğim, ne olur bulun babamın borcunu ödeyecek adamı. Bulun, kurtaralım, yoksa babam ölecek. Hadi.
Alo, alo, Doktor İhsan Bey mi? Evet, ben Afacan. Lütfen çabuk gelin. Bey babam kriz geçiriyor. Evet, bekliyoruz.
Zavallıyı ani bir şok harap etmiş.
Buyurun oturun. Yaşaması için çare nedir? Ne yapalım doktor bey?
Halide Hanım, bunca yıllık doktorunuzum. Ercüment Bey benim en aziz arkadaşımdır. Yaşayabilmesi için iflas derdinden sıyrılması şarttır. Bence bunun için ne gibi fedakarlık aklınıza geliyorsa hiç çekinmeden yapın. Başka türlü yaşayabileceğinden asla ümitli değilim. Arkadaşımı bu hale iflas edişi getirdi. Bu manevi çöküntünün maalesef reçetesi, iğnesi, ilacı iflastan kurtulmasıdır.
Babacığım, senin yaşaman için ölmesi bile gerekiyorsa, bil ki kızın candan gönülden buna razıdır. Benim şerefli babacığım. Keşke bana söylemek istediğin zaman anlamış olsaydım. Bu kadar feci sıkıntıya uğramazdın. Ama söz veriyorum, senin için yapamayacağım fedakarlık yoktur. Müşteri ol, inan bana canım babacığım.
Konuş artık be Afacan, deminden beri susuyorsun. Sorduğum suallere cevap bile vermiyorsun. Ablanın nesi var?
Ablamın mı? Hiçbir şeyi yok.
Yoksa beni sevmiyorum artık.
Yo, öyle bir şey demedim.
O halde annenle babam benden konuşmasına mani oluyor.
Hayır, onların hiçbir şeyden haberi yok.
Sevda ile bir kere görüşmemiz mümkün.
İmkansız.
O imkansız, bu imkansız. Söyle be Afacan, bu işin aslı ne? Ne dolar dönüyor ortada, söyle yoksa çıldıracağım.
Sana nasıl izah edeceğimi bilemiyorum.
Doğru söyle Afacan. Ablam benimle buluşmak istemiyor değil mi?
Onunki bir hevesti geçti. Daha doğrusu alay edecek birini aradı kendine. O da oldu işte. Ben sevdadan aşk dilenmemiştim. Biliyorum o bir tüccar kızı. Bense bir şoför parçası. Tabii benden konuşmak kibirine dokunacak.
Yanılıyorsun. Ablam seni çok seviyor. Hem de o kadar çok ki her gün gözyaşı döküyor. Eğer durumunu bilmiş olsaydın böyle konuşmazdın.
Beni sevmiş olsaydı böyle yan çizmezdi. Onun aşkı bir anda yandı ve söndü. Benim ona olan aşkım yanan sönen cinsten değil. Sevda kalbimden yaktı beni, şimdi de evleniyor. Ama ona hak vermiyor da değilim. Benim zaten lakabım talihsiz.
Böyle konuşma. Ablam bu izdivacı mahvolmuş, ölmek üzere olan babamı kurtarmak için yapıyor.
Ama biraz da beni ve kendisini mahvettiğinin farkında mı? Ben sevdasız yaşayamam.
Salih, sen artık uyu. Neredeyse bizimkiler gelirler. Seni burada görmesinler.
Pekala, giderim. Evet, uyan uyan, hadi gidiyoruz. Bas gaza diyorum sana, hızlı git!
İyi ama...
Hadi bas gaza!
Sürat 120 buldu abi.
Hız gelir, gaza bas diyorum! Sen basmazsan ben basacağım.
Yapma abi, parçalanacağız.
Canın o kadar kıymetliyse arabadan in!
Kurbanın olayım, sinirlenme abi.
Başlarım abi yine de sana da, gaza bas! İn aşağı, in diyorum! Niye yaptın bunu alçak? Şimdi bütün hıncımı senden alacağım.
Al abi, hırsını benden al. Beni parçala. Yeter ki sana ve arabaya bir şey olmasın. Her ikinizi de Allah korusun.
Ben ne yaptığını bilmeyen bir zavallıyım.
Abi! Abicim! Talihsiz abicim benim!
Babanı kurtardığım için Tanrı seni mesut etsin yavrum. Üzülme kızım, nikahta keramet vardır. Düşün bir kere, ne kadar asil bir eşin olacak.